Rusya'nın kuzeyinde, Sibirya'nın donmuş topraklarında, kar ve buzun hiç eksik olmadığı bir şehir var. Norilsk, dünyanın en kuzeydeki en büyük şehirlerinden biri ve aynı zamanda en kapalı, en ulaşılmaz yerlerinden. Kuzey Kutup Dairesi'nin üzerinde yer alan Norilsk'te kışlar acımasızdır. Sıcaklık eksi 50 dereceye kadar düşer. Yılın yaklaşık 250 günü karla kaplıdır. Kış aylarında 2 ay boyunca güneş doğmaz. Geriye sadece karanlık, soğuk rüzgarlar ve sessizlik kalır. Ama Norilsk'in karanlığı sadece kutup gecelerinden ibaret değil. Burası dünyanın en büyük nikel, bakır ve paladyum üretim merkezlerinden biri. Dev fabrikalar gece gündüz çalışır, gökyüzüne gri dumanlar savurur. Öyle ki şehir, dünyanın en kirli yerleşim yerlerinden biri olarak bilinir. Hava kirliliği öyle yoğun ki çocuklarda solunum hastalıkları olağan sayılır. Bitkiler yetişmez, toprak ağır metallerle kaplıdır. Beyaz kar, bazen griye, bazen kırmızıya döner. Norilsk aynı zamanda bir kapalı şehir. Yabancıların girişine izin verilmez. Sadece özel izin alan Rus vatandaşları girebilir. Bu izolasyon, şehre hem gizemli hem de ürkütücü bir hava katar. Burada hayat, zorlu bir mücadeledir. Uzun kışlar, dondurucu soğuk, yoğun kirlilik. Yine de Norilsk'te yaşayan insanlar, bu şartlara rağmen güçlü bir topluluk oluşturmuş durumda. Onlar için burası, dünyanın en sert koşullarına rağmen kurulu bir yuva. Norilsk'in gri binaları, sisli sokakları ve dumanlı gökyüzü, dışarıdan bakıldığında distopik bir film sahnesi gibi görünür. Ama içeriden bakıldığında, bu, hayatta kalmanın, dayanıklılığın ve zorluklara karşı direnişin hikayesidir. Burası Norilsk, karanlığın ve çelişkilerin şehri. Ve belki de dünyada gerçekten görmek için izin almanız gereken az sayıdaki yerden biri.